Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama son dış gezisinin ilk durağında Atina'yı ziyaret etti. Başkan Obama, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda onuruna verilen akşam yemeğinde demokrasiyi doğuran ülke olması itibariyle veda turuna Yunanistan'dan başladığını bildirdi. Obama konuşmasında şunları söyledi.
I think that we have inspired each other to reach for independence, stood in solidarity during war and peace, in good times and in bad, including these very difficult years for the Greek people.
Ben iki ülkenin bağımsızlık konusunda birbirine ilham verdiğini, savaşta ve barışta, iyi ve kötü günde ve özellikle Yunan halkının geçirdiği zor yıllarda iki ülkenin dayanışma içinde olduğunu düşünüyorum.
And tonight I want you to know that as you work to move your country forward, you will always have the support and friendship of the United States.
Ben sizin ülkenizi ileri götürme çabanızda Amerikan halkının dostluğu ve desteğini göreceğinizi bilmenizi istiyorum. Başbakan Alexis Çipras ise ikili görüşme sonrası düzenlenen ortak basın toplantısında ülkesinin artık kemer sıkma politikalarına katlanamayacağı mesajını
I still don't feel responsible for what the president-elect says or does.
Ήδη αφήσει και δυο λύσεις στη βάση των αποφάσεων του.
verdi.
Η ελληνική οικονομία, αλλά και η κοινωνία μας, μετά από 7 ολόκληρα χρόνια, δεν αντέχουν άλλη λιτότητα.
Yunan ekonomisi ve toplumu son 7 yılın ardından artık yeni tasarruf önlemlerini kabul edemez.
Thank you, my friend.
Obama Atina'daki temaslarının ardından çarşamba günü Almanya'nın Berlin kentine gidecek.